Unoboard, kodlama eğitimlerinde kullandığımız Arduino Uno kartı ve breadboard'a bağladığımız diğer temel bileşenleri içeren elektronik karttır. Arduino çalışmalarında breadboard üzerine elemanların takılması ve kablo ile bağlantılarının yapılması, daha sonra kodun yazılarak denemelerin yapılması esastır. Bu bağlantılar kabloların temassızlığı ya da yanlış yapılan bağlantı sebebiyle kodlama çalışmalarında büyük zaman kaybına yol açmaktadır. Arduino uygulamalarında temel olarak shield, modül ya da doğrudan elektronik komponentlerin breadboard üzerinde bağlantıları oluşturularak yapılmakta, bu ise zaman almakta ve yapılan hatalar kullanıcıda bıkkınlık oluşturmaktadır. Unoboard kartımız ile temel seviye Arduino kodlama eğitimleri zevkle ve hızlı bir şekilde verilebilmektedir. Unoboard kartımız üzerinde iki adet buton, üç adet L E D, bir adet R G B L E D, bir adet L D R, bir adet ısı sensörü L M otuz beş, bir adet potansiyometre, bir adet servo motor soketi, bir adet Bluetooth H C sıfır altı modül soketi, bir adet Wi-Fi bağlantısı için E S P seksen iki altmış altı modül soketi ve seri L C D bulunmaktadır. Unoboard üzerinde bulunmayan veya bulunsa da sayısı yeterli olmayan bileşenler breadboard üzerinde kurularak istenilen portlara doğrudan bağlanabilir. Bu bağlantıda Unoboard üzerindeki bileşenleri devre dışı bırakmak için kullanılan portun dip switch off konumuna alınarak daha farklı çalışmalar yapılabilir. Özetlersek Unoboard kartımız hızlı kodlama çalışması yapmak için eğitimi hızlandırmak ve programlamayı öne çıkarmak için geliştirilmiş bir çalışma kartıdır. Unoboard ile projeler de yapılabilir fakat üzerindeki bileşenler kısıtlı olduğu için temel seviye projeler gerçekleştirilebilir. Daha ileri seviye veya taşınabilir projeler için buradaki kodlama çalışmalarından elde edilen tecrübelerle farklı ürünler üretilebilir. Unoboard üzerinde kullandığımız Arduino Uno kartımız standart klon Arduino kartıdır. Üzerindeki portlar alt kısımdan erkek pinler ile anakartımıza bağlanmıştır.
Merhaba, Unoboard tanıtımını dinledik. Şimdi diagnostik programımızla Unoboard'un özelliklerini detaylı olarak inceleyelim. Buton bire basarak programımızı başlatıyoruz. Unoboard üzerinde yer alan üç tane trafik lambası ledimizi çalıştıralım. Buton iki ile programımızı çalıştırıyoruz. Sırasıyla kırmızı, sarı ve yeşil ledlerimizin yandığını görüyoruz. Trafik lambası bölümünün yanında yer alan anahtarı üst konuma aldığımız zaman L E D'ler yerine R G B L E D'imizin ışık verdiğini görüyoruz. L E D'ler sırayla dokuz, on ve on bir nolu portlara bağlıdır. Aynı şekilde R G B L E D'imizin de renk girişleri iki yüz yirmi ohm dirençler üzerinden dokuz, on ve on bir nolu portlara bağlıdır. Böylece R G B L E D istiyorsak anahtarı üst konumuna, trafik lambası L E D'lerini istiyorsak anahtarı alt konumuna almamız yeterli olacaktır. Buton bir ile sonraki bölüme geçelim. Sonraki bölümde on iki nolu porta bağlı olan rölemizin testini gerçekleştiriyoruz. Rölemiz L E D'in, e, yanıp sönmesiyle çalıştığını görüyoruz. Rölemizin üzerindeki soketlerle normalde açık, normalde kapalı kontaklarına ulaşabiliyoruz. Tanıtımdan da dinlediğimiz gibi istersek portları devre dışı bırakabiliriz. Örneğin on üç nolu portu devre dışı bırakmak için dip switch'i aşağı indirdiğimiz zaman artık buzzer'dan ses gelmeyecek. on iki nolu port röleye bağlı olduğu için on iki nolu portun, e, dip switch'ini indirdiğimiz zaman da rölemiz çalışmayacaktır. Sonraki bölüm servo. Tekrar yukarı alıyorum. Servo motor kontrolü sağlıyor. Buton iki ile servo motorumuzu çalıştırdığımızda motorumuz sırayla ekranda görüldüğü gibi doksan, yüz seksen ve sıfır no açılarına gelmektedir. Servo motorumuz sekiz nolu port üzerinden kontrol edilmektedir. Buton bir ile sonraki bölüme geçelim. Sonraki bölümde L D R bağlantılarını test ediyoruz. Unoboard üzerindeki L D R'miz A bir analog girişine bağlıdır. Doğrudan beş volta bağlı olan L D R'miz on kilo ohmla şaselenmiştir. Bağlantı noktasından değişken voltaj alıyoruz. Bu voltajı programımız, e, sayısal olarak göstermektedir. Buton iki ile çalıştırdığımız zaman şu anda dört yüz yirmi civarında bir sayısal değerimiz var. Karanlıkta bu değer azalması lazım. Elimizi yaklaştırdığımız zaman sayının giderek azaldığını görüyoruz. Işık seviyesini arttırdığımız zaman sayımız bin yirmi üçe doğru artmaya devam edecek. Böylece bir aydınlık karanlık kontrolü sağlanabilir. Buton bir ile sonraki bölüme geçelim. Burada L M otuz beş sensörümüzün testi gerçekleşiyor. Sensörümüz A iki analog portuna bağlıdır. on milivolt bölü santigrat özelliğine sahiptir. Çalıştıralım. Ortam ısısını santigrat olarak ekranda gösteriyor. Esasında bir sayısal değer üretiyor. Bu değeri programda biz, e, formülle santigrata çevirdik. Elimizi sensöre dokundurduğumuzda sıcaklığının arttığını ekrandan görebiliriz.
Buton bir ile sonraki bölüme geçelim. Burada potansiyometre analog A sıfır girişine bağlı potansiyometremizin kontrolünü sağlamak için buton ikiye basıyorum. <clears throat> Potansiyometremiz şu anda sıfır nokta elli üç volt uyguluyor Arduino Uno kartımıza. Potansiyometreyi sıfır yaptığım zaman sayısal değerimiz sıfır. Potansiyometreyi maksimuma getirdiğim zaman ise değerin bin yirmi üç olduğunu görüyoruz. Yaklaşık olarak orta seviyeye aldığımız zaman potansiyometremizi bir nokta doksan sekiz volt, biraz geçtik. Arttıralım. iki buçuk volt seviyesine yaklaşalım. iki buçuk volt seviyesinde yaklaşık olarak bin yirmi dördün yarısı beş yüz on iki volt civarında, beş yüz on iki sayısal değerine yakın bir değer görüyoruz. iki nokta elli bir olduğu için biraz geçti. Ee, yine dijital portlarda olduğu gibi analog portlarda da dip switch kontrolümüz var. İsterseniz onu da deneyelim. Alt bölümde A sıfır yazan dip switch'imizi aşağı indirdiğimiz zaman pot değerini boşta kaldığı için rastgele değerler olarak okuyor. Tekrar portumuzu açalım ve çalışmalarımıza devam edelim. Buton bir ile bir sonraki bölümde ultrasonik sensörümüzü test ediyoruz. Ultrasonik sensörümüz Arduino Uno kartımızın beş ve altı nolu portlarını kullanıyor. Trig ve Echo pinleri dip switch üzerinden Arduino Uno'ya bağlı. Buton iki ile test işlemine geçelim. Şu anda on altı santimetre mesafede duran kameramızı ölçüyor. Kamerayı yaklaştırarak ya da elimizi e, sensöre yaklaştırarak mesafenin azaldığını ve arttığını görebiliriz. Sonraki bölümde L C D backlight özelliğini deniyoruz. Unoboard kartımızın üzerinde seri haberleşme kartı üzerinden bağlı olan iki çarpı on altı L C D modülümüz bulunmaktadır. Seri haberleşme A dört ve A beş portları üzerinden yapılmaktadır. Bu portlar herhangi bir buton, e, switch kontrolü dışındadır. Yani yapacağımız diğer projelerde dip switchleri off konumuna getirsek de L C D sürekli devrede, L C D ile, e, sürekli iletişim halinde bulunuyor. E, burada test programında sadece, e, backlight ışığını kapatan bir, e, kod yazdık. Şu anda backlight on, yani ışık veriyor. Bir daha bastığımız zaman off yapacak ve ışığını kapatacak. Tekrar ışığımızı açık konumuna getirelim. Evet, buton bir ile tekrar trafik lambası bölümüne döndük. Ee, Unoboard kartımızı az önceki tanıtımda dinlediğiniz gibi hızlı kodlama çalışması yapmak için tasarlamış bulunuyoruz. Yaptığımız eğitimlerde, e, kullanıcılarımız oldukça, e, e, hızlı bir şekilde kodlama çalışmaları yaparak bağlantı problemleriyle uğraşmadan, yani breadboard, kablo, direnç, led veya diğer elemanları kullanmadan e, kodlama yapmanın e, inceliklerini öğreniyorlar. Dediğimiz gibi eğer dışarıdan örneğin üç ledimiz var, biz beş ledli bir devre yapmak istiyorsak istediğimiz dijital portları e, kapatarak yukarıdan veya aşağıdan analog portları kapatarak doğrudan UNOboard Uno kartımızın üzerindeki portlara e, jumper bağlayarak dışarıdan da bağlantı yapabiliriz. Ayrıca UNOboard üzerinde e, Bluetooth ve e, Wi-Fi modül bağlantı soketlerimiz var. Bluetooth olarak H C sıfır altı modülümüzü ultrasonik sensörümüzün yan tarafındaki sokete takabiliriz. Ee, diğer tarafta E S P seksen iki altmış altı sıfır bir modülünün takıldığı bir soket var. Ee, bu sokete takacağımız Wi-Fi modülümüzle de, e, nesnelerin interneti yani I O T uygulamalarını yapabiliriz. İlerleyen videolarımızda bu tip uygulamaları detaylı olarak size aktarmaya çalışacağız. Ee, UNOboard kartımız eğitim amaçlı, e, öğrenmeyi kolaylaştıran, e, dışarıdan da bileşenlerin rahatlıkla takılabildiği veya üzerindeki temel bileşenlerle, e, birçok uygulamanın, projenin geliştirilebileceği bir kart olarak tasarlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.